Bakın uzun bir kıssa anlatacağım. Bu kıssa Aleyhisselatü Vesselam'ın cömertliğini özetliyor. Bununla bitireceğim zaten. Daha önce Bilal radıyallahu anh hayatını anlatmıştım. Her biriniz bilirsiniz. Onu anlatırken bu kıssa gözüme çarpmıştı. Denk gelmiştim. Ve ben bunu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakını anlatacağım zaman anlatmak istedim. Dedim ki bunu ayırayım, o zaman anlatayım dedim. İşte bu zaman o zaman kardeşler. Bakın bu kıssada Aleyhisselatü Vesselam'ın birçok yönü aslında ortada. Anlattığım meselelerin her birini cem ediyor. Ha diyelim ki rivayet siyer kaynaklarında geçebilir veya işte sahih olmayabilir, birileri diyebilir bu sahih değil ama mana olarak Aleyhisselatü Vesselam'ın ahlakını, cömertliğini zaten özetliyor. Abdullah bin el-Huruni'den şöyle bir rivayet geliyor. Diyor ki Halep'te ben Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın müezzini olan Bilal'e rastladım. Dedim ki ya Bilal, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam nasıl infak ediyordu? Bana anlatır mısın dedim. O da dedi ki peygamber oluşundan vefata kadar onun infak edeceği her şeyi başkasına ben verirdim. Yani Bilal radıyallahu anh onun yardımcısıydı. Peki Bilal radıyallahu anh'ın işi neydi kardeşler? O gün anlatmıştım ama bugün tekrar edeyim. Diyor ki Bilal radıyallahu anh, ona bir Müslüman geldiğinde Resulullah aleyhissalatü vesselam onun yoksul olduğunu anlarsa bana emrederdi. Ben de gider borç bulurdum, yiyecek giyecek bir şey alır o adama verirdim. İşte Resulullah'ın ahlakı. Biri kendisinden bir şey istediği zaman yanında yoksa ey Bilal git bize borç para bul. Şu garibana, şu fakire istediğini verelim derdi diyor. Bir gün diyor Bilal radıyallahu anh, müşrik bir tane adam geldi bana dedi ki ya Bilal ben çok zenginim. Sen başkasından borç alacağına gel benden al. Ben de dedim ki diyor tamam senden borç alayım dedim ve ondan borç almaya başladım. Günlerden bir gün ben abdest aldım, tam ezan okuyacağım zaman yanıma geldi ve bana borç veren o müşrik adam bir tüccar grubun arasından çıkarak dedi ki ey Habeşli diye seslendi diyor bana. Ben de buyur dedim. Asık bir suratla dikildi, dedi ki çok ağır sözler söyledi diyor. Borcunun müddetinin dolmasına ne kadar var dedi. Ben de dedim ki az bir zaman kaldı. Sadece dört gün kaldı. Vakit dolunca mutlaka onu senden alacağım dedi müşrik. Ben bu parayı ne senin ne de efendinin şerefi yükselsin diye vermedim. Nasıl olsa ödeyemezsin, ödeyemezsin de bana köle olursun diye verdim.
Yani bilerek vermiş. O zaman ben sana daha önce yaptığın gibi koyunlarımı otlatırım dedim. Tabi bunu duyunca Bilal radıyallahu anh çok üzülüyor. Kölelik çok kötü bir şey kardeşler. Kendisi geçmişte yaşamış. O olaydan sonra gittim diyor, ezan okudum. Yatsı namazını kıldık. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın namazdan sonra ailelerinin yanına döndüler. Ben de kendisiyle görüşmek için müsaade istedim diyor. O da izin verdi. İçeri girince ya Resulullah dedim. Anam babam sana feda olsun. Kendisinden borç aldığım o kişi bana şöyle şöyle dedi. Ne senin ne de benim yanımda ödeyecek paramız var dedi. Burada da ne var kardeşler? Bilal'in fedakarlığı var. Peygamberin yanında para yok ha. Yok. Geleni dağıtıyor. Geleni dağıtıyor. Köle olma pahasına geleni dağıtıyor. O ise beni rezil etti ey Allah'ın Resulü. İzin ver de Allah ve Resulüne benim borcumu ödeyecek rızkı verinceye kadar İslam'ı kabul eden kabilelerden birine gideyim, orada saklanayım. Yani borcumu ödeyinceye kadar saklanayım ki ta ki beni köle olarak almasın. Yoksa o adam beni köle yapacak dedim. Ey Allah'ın Resulü. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ki bana izin verdi. Oradan çıktım. Kılıcımı, mızrağımı ve harbemi aldım. Ayakkabılarımı da omuzuma astım. Sonra evden çıkıp yürümeye başladım. Uyku bastıkça uyumamak için kendimi zorladım diyor ama ortalık iyice kararınca uyudum diyor. Mecbur kaldım. Sabahın ilk ışıklarıyla uyandım ve yoluma devam etmek için kalktığım zaman birisinin bana seslendiğini duydum. Ey Bilal, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam seni çağırıyor dedi. Bunun üzerine döndüm, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına geldim. Daha Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına girmeden üzerleri yüklü dört deve gördüm. Aleyhisselatü Vesselam yanına girmek için izin istedim. O da dedi ki gir dedi ey Bilal. Aleyhisselatü Vesselam müjde ya Bilal, müjde. Allah borcunu ödemen için rızık gönderdi dedi. Bunu duyunca Allah'a hamd ettim diyor. Dedi ki bana avludaki dört deveyi gördün mü? Evet dedim. Üzerindekilerle beraber onlar senindir. Yiyecek, giyecek ne varsa hepsini Fedek Bey'i göndermiş. Dışarıdan birileri göndermiş. Onları al ve borcunu öde. İşte peygamberin tevekkülü böyleydi. Allah birilerinin kalbini çevirir, onun borcunu ödetirdi. Bakın dediği gibi yapıp yüklerini indirdim diyor. Sonra develeri yem verdim. Daha sonra sabah ezanını okumaya gittim. Namazı kılınca Baki mevkine çıktım. Elimi kulağıma koyup kimin Resulullah'tan Alacağı varsa gelsin diye nidada bulundum. Bunlar zaten Resulullah'ın borcu. Ama Resulullah kendi menfaati için borç edinmiyordu. Fakirlere vermek için borç ediniyordu. Dikkatinizi çekerim. Nida ettikten sonra Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bütün borcu bitinceye kadar onları dağıttım. Aleyhisselatü Vesselam'ın borcu bitti. Üstelik diyor bir buçuk veya iki ukiye kaldı diyor. Daha sonra mescide gittim. Gün hayli ilerlemişti. Baktım ki Aleyhisselatü Vesselam mescitte yalnız başına oturuyor. Anamız, babamız, canımız ona feda olsun. Selam verdim diyor ona. Resulullah bana ne yaptın dedi. Allah'ın izniyle Resulullah'ın bütün borcunu ödedim dedim. Dedi ki bir şey arttı mı? Ey Bilal, onu söyle bana. Evet dedi, iki dinar arttı. Ey Allah'ın Resulü. Haydi beni onlardan kurtar. Allahu Ekber. Onları da vermedikçe ailelerimden kimsenin yanına girmeyeceğim dedim. İki dinarı verecek kimse gelmediğinden dolayı Aleyhisselatü Vesselam sabaha kadar mescitte kaldı. İkinci günde kimse gelmediğinden dolayı Aleyhisselatü Vesselam yine mescitte kaldı. İkinci günün akşamına doğru iki adam geldi. Ben bu iki dinarla hemen onlara yiyecek giyecek aldım. Yatsı namazını kılınca Aleyhisselatü Vesselam beni çağırdı ve dedi ki ne yaptın ey Bilal? Dedim ki diyor Bilal, Allah seni onlardan kurtardı. Allahu Ekber. Bizim uğrunda canımızı verdiğimiz, hayatımızı verdiğimiz, zamanlarımızı tükettiğimiz şeyden Allah Resulü kurtulmak istiyordu. Burası da çok önemli. Bunun üzerine diyor tekbir getirdi Allah Resulü. İnsan niye tekbir getirir? Düşünün, paradan kurtulduğu için tekbir getiriyor Allah Resulü aleyhissalatü vesselam. Onları infak edemeden ölme korkusundan kurtulduğu için de Allah'a hamd etti diyor. Beraberce mescitten dışarı çıktık. Zevcelerinin her birinin yanına uğrayıp selam verdi. Hal hatır sordu. Sonra da yatacağı yere gitti diyor Allah Resulü. İşte dostum bana sorduğun şeyin cevabı budur diyor adama. Hani yukarıda Halep'te adama soru sordu ya, Resulullah nasıl infak ederdi? İşte sorunun cevabı budur diyor. Biri bize sorsa dese ki Peygamber aleyhissalatü vesselam nasıl cömertti? İşte böyle cömertti. Aleyhissalatü vesselam nasıl infak ederdi? İşte böyle infak ederdi. Sorunun cevabı budur diyebiliriz. Dediğim gibi bu rivayet kardeşler her ne kadar siyer kaynaklarında geçse de mana olarak doğru. Buhari'de, Müslim'de, Ebu Davud'da benzer çok rivayetler var. Her bir konu doğru yani. Aleyhissalatü vesselam'ın ahlakını ve cömertliğini ortaya koyan bir husustur diyebiliriz.
Videolarımızı beğenin, paylaşın ve kanalımıza abone olun. Bu şekilde sizler de tevhid davetinin yayılmasına katkıda bulunabilirsiniz.